Öncelikle tüm e, basın mensubu arkadaşlarımız, hepinize hoş geldiniz diyoruz. E, tüm spor camiasını buradan selamlıyorum. E, bugün burada e, hem Türk futbolu için hem de Giresunspor için e, önemli bir anı yaşıyoruz ve bizim için e, özellikle bu süreç, pandemi sürecinde yaşanan e, hem genel ekonomik sorunlar hem de Türk futbolunun ekonomik sorunlarında e, Giresunspor'un elinden tutan, Giresunspor'a bu dönemde çok e, önemli bir katkı sağlayan e, G Z T Grup'la e, sponsorluk ve isim hakkı sözleşmesi imzalıyoruz. E, bu bizim için çok e, önemli. Şu anda bilindiği gibi takımımız lider durumda Giresunspor. İnşallah G Z T Grup'la beraber Süper Lig yolunda e, hayırlı sonuçlar alırız ve Giresunspor'u seneye Süper Lig'de e, yoluna devam eden, Türk futboluna güzel katkılar yapan bir e, takım halinde hep beraber görürüz. E, bu süreçte bize birçok konuda destek olan e, Albayrak Gruba da teşekkür ediyorum. E, çünkü hani yaşadığımız süreç çok kolay değil. E, bu süreçte ekonomik olarak takımlara sponsor olmanın da zorluğunu biliyorum şirketler açısından, benim de kendi şirketlerim olduğu için, ama bu desteği bizden esirgemedikleri için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, Türk futboluna e, ve spora böyle desteklere her kulübün ihtiyacı var. Böyle büyük şirketlerin bu anlamda e, hele bu süreçte verdikleri destek çok daha anlamlı ve önemli. E, biz kendilerine bu destek için e, başta şahsım, sonra yönetim kurulum ve tüm e, Giresunspor camiası olarak teşekkür ediyoruz. E, İnşallah bu birliktelik hem Türk futbolu için hem de Giresunspor için hayırlara vesile olur. E, kendilerine tekrar çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle e, tüm katılımcılara ve siz değerli basın mensuplarına bugün e, burada olduğunuz için çok teşekkür ediyor ve e, hoş geldiniz diyorum. Bugün e, G Z T için, e, yani bizim için çok heyecan verici bir gün. Çünkü e, G Z T olarak çok önemli bir anlaşmaya imza atıyoruz. G Z T yeni medya alanında dijital yayıncılık yapan, günlük beş milyon e, ziyaretçisi, yirmi milyona aşkın erişimi olan ve her geçen gün bunu arttıran çok e, önemli bir e, markamız. Bir yönüyle futbolla e, benzerlik taşıdığını söylemek de mümkün. Özellikle e, gençlerin büyük ilgi gösterdiği bir mecra olarak Giresunspor'u bu yıl desteklemek ve tıpkı hızla büyüttüğümüz diğer markalarımız gibi e, oradaki enerjiyi buraya aktarmak istiyoruz. Ee, önümüzdeki yıl inşallah Süper Lig'e e, çıkacağını umduğumuz Giresunspor, inanıyorum ki G Z T'nin genç ve yüksek enerjisini de arkasına alarak çok daha hızlı yükselen bir marka haline gelecek. Biz de hem G Z T olarak hem de Albayrak Medya Grubu'nun tüm diğer e, markaları olarak Giresunspor'un marka bilinirliğinin artırılması, daha görünür olması için elimizden gelen her türlü gayreti e, gösteriyoruz. Göstereceğiz inşallah.
İnşallah.
E, bu anlaşmanın gerçekleşmesinde e, başta Kazım Albayrak Bey olmak üzere Albayrak ailesine özellikle çok teşekkür ediyoruz. E, ben G Z T ve e, Giresunspor kardeşliğinin e, orta, bu ortak gayretin e, çok olumlu, çok güzel e, sonuçlara e, gebe olduğunu düşünüyorum. E, İnşallah hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Başkanım, birlikte mi açıyoruz?
Hı hı. Şöyle isterseniz. Şöyle.
Tamam mı arkadaşlar?
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Peki. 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 Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, soru, soru varsa alabiliriz arkadaşlar. Yoksa fotoğraf.
Herhalde konu çok net anlaşıldı.
Peki.
Resmi.
Ee, size şurada öne alıp bir fotoğraf.
Giydik formayı, düştük yoluna, yeşil beyaz arma aşkına. Full inlesin çotanak arena, taraftarın seninle Giresunspor. Şereftir kalbim.
Efendim, G Z T ekibi de burada sizinle bir fotoğraf çekilmek isterler.
Sponsor olmaktan doğrusu övünç duyuyoruz. Çok teşekkür ediyorum başkanımıza da bunun için.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Eyvallah.
Hakan Bey, size de çok kısa bir duygularınızı almak isteriz. Neler söyleyeceksiniz? Çok önemli bir gün aslında bu.
Valla öncelikle G Z T gruba e, teşekkür ediyorum. Albayrak ailesine teşekkür ediyorum. Onlar e, Giresun'da da birçok yatırımı bulunan e, bir şirket topluluğu. Kendileriyle de yakından tanışıyorum. Bu bizim için çok önemli. Bugün de Giresunspor'un yanında olmak, Anadolu'da sporun yanında olmak çok önemli. Bu birliktelik e, eminim ki hem Giresun'a hem Giresunspor'a hem spor camiasına e, çok e, büyük bir sinerji kazandıracaktır. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah e, diğer şirketlere de bu örnek olur. Ee, böyle süreçte böyle büyük e, işletmelerin, büyük firmaların sporun yanında olmasına çok ihtiyaç vardı. Onlar bunu gördüler ve bizim yanımızda yer aldılar. Bu bizim için çok önemli, Türk sporu için çok önemli. Kendilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum hepsine.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet. Az önce
Vay, çok e, doğrusu e, son derece e, mutluyum. E, kendi adıma e, söyleyeyim. Biz e, doğrusu planlarımızda e, olan bir şey olduğunu daha önceden söylemek mümkün değil. Fakat e, Albayrak ailesinin e, bilhassa bu işe ön ayak olmasıyla birlikte e, gerçekten son derece e, güzel bir iş oldu. E, artık bir takımımız oldu. Bu takımı e, zaten inşallah biri Süper Lig'e çıkacak. Ama bu takım e, sonrasında da biz e, ne olursa olsun hep arkasında durmaya, yanında durmaya e, devam edeceğiz. E, maçlarına gideceğiz, e, özel şeyler yapacağız. Yani muhakkak onları yalnız bırakmamak için elimizden gelen her şeyi e, yapacağız. Çok e, doğrusu çok gururluyum. Anadolu bir takımı olması için ayrıca çok e, mutluyum. E, açıkçası mutluyuz grup olarak. Ben e, başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. E, yani bu işte e, bizimle beraber çok e, birlikte hareket ettiler. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ederim. Valla ben de çok teşekkür ediyorum Ömer Bey'le. Çok e, aslında çok uzun sürmedi e, görüşmelerimiz. Hemen çok birbirimizi iyi anladığımızı düşünüyorum. Çok e, hızlı gelişti. E, ama çok iyi oldu. Artık e, biz de e, G Z T grubun e, temsilcisiyiz. Onların e, sahadaki temsilcisi olduk. İnşallah futbolcularımız bundan sonra formalarındaki e, isimindeki bu ağırlığı daha iyi hissedeceklerdir. E, Türk futbol ailesi de e, bu birliktelikten çok memnun olmuştur. E, biz G Z T gruba çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok basın.